Şu koltuğun üstüne bunları devirelim mi?
Bir tane daha var.
İçine bakalım hadi. Yere devirirsek çok gürültü çıkabilir. Hadi. Ta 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 ta. Ay ne güzel. Oyuncaklara bakın. Bu ne? Bu ne, kocaman bir şey.
Aa, eldiven taktı.
Aa, Spider-Man eldiveni buldu Yavuz Emre.
Spiderman aldı bize.
Anne çikolata.
Evet, Spider-Man'in ağ atan makinası var çocuklar.
Evet. Ağ tabancası. Evet.
Burada da eldiveni var.
Araba.
Bu kutuyu kim karıştırdı? Çıksın ortaya. Arkadaşlar yılan bile var. Bunu hiç görmemiştim. Bu yeni bir robot mu? İlk defa görüyorum. Arkadaşlar dişleri olan araba gördünüz mü hiç hayatınızda? Aa, bir tane daha Master Truck, bir tane daha Master Truck, bir tane daha Master Truck, bir tane daha Master Truck.
Ben pil almaya gidiyorum.
Bir sürü, bir tane daha Master Truck. Arkadaşlar bu kadar çok Master Truck olamaz.
Anne bu.
Her yer Master Truck.
Çıkmak mı?
Evet, Şimşek McQueen 3 tane. Bak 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 bak, burada da var. Bak burada da var. Bizim ne kadar çok Şimşek McQueen'imiz varmış. Bir sürü Master Truck var. Yavuz Emre'nin Master Truck'larını size yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Anne onları bağlıyorum.
7 tane Master Truck var. Çok şanslısın Yavuz Emre. Arkadaşlar pilini taktık ama kumandasını bulamadığımız için çalıştıramıyoruz arabayı.
Ben onun kumandasına bir daha bakayım mı?
Anne benim bir fikrim geldi.
Nasıl bir fikir?
Hani fikrim geldi.
Bunu koyacağız.
Heh.
Sonra bak tırnakları alacağız. Böyle kapı yapacağız.
Çıkamasın diye mi?
Ben bir daha bakayım, belki bulurum bir tane daha.
Çıkamasın diye o zaman. Aa, bakar mısınız arkadaşlar ne yaptı? Üstünü kapattı Yavuz Emre onun.
Şimdi tam yapıyor.
Yap yap bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar oyuncakları koltuğun arkasına sakladım. Yavuz Emre kendini zor tutuyor. <laughs> Görmek için sabırsızlanıyor. Merak ediyor musun? Bir dakika, bir şey soruyorum. Görmek için sabırsızlanıyor musun?
Sanıyorum desene.
Hazırlanıyorum.
Ne getirmiş olabilirim?
Araba.
Evet, görüyorsun o kenardan. Gel. Gel. Gel gel gel. Aa, oraya götür, karşıya götür kutuyu. Arkadaşlar bakın oyuncaklarımızın güzelliğine bakın. Harika oyuncaklar getirdik.
Bir sürü oyuncak getirdi.
Babana doğru, babana doğru.
Gel gel bakalım.
Evet, Master Truck.
Master Truck gelmiş ya.
Babana götürür müsün oyuncakları?
At bakalım hadi bana.
Arkadaşlar, Master Truck'lar. Ondan sonra traktörler, oyuncaklar, neler neler. Bu ne?
Bir tane daha Master Truck.
Bir tane daha mı Master Truck var? Arkadaşlar, Master Truck'larla dolu bir oyuncak kutusu.
Bakalım bakalım nasıl gidiyorlar bunlar. Bak annesi atıyor bak.
Evet. Hadi at.
Aha önüne geçti.
Oo, ikisi beraber yarış yapıyor.
Kaza yaptı.
Bışın.
Uçuyoruz.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Uçuyor.
Bakın arkadaşlar, burada daha da var, daha da. Şimdi babana doğru yollayalım.
At bakalım. Bu da arabaymış ya.
Ve tekerlekli bir oyuncak kutusu arkadaşlar.
Aha.
Of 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 diyorum tek kelimeyle. Bu ne? Yavuz Emre, bir şey söyleyebilir miyim?
Wow, Dino.
Aa, bunun burada ne işi var?
Ay bunun da var.
Bu sesli oyuncak. İçerideki diğer kutuya koyacaktık bunu.
Yanlış yere girmiş. Bir tane de burada var.
Evet ama o sesli değil. O burada durabilir.
Kepçe mi?
Kepçe, ama bunun arabası nerede? Arabası burada mı? Baksanıza bakayım. Bulalım onun arabasını.
Annesi bakar mısın?
Vay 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 vay, arabaların çokluğuna bakın. Çocuklar, siz bu kadar arabayı bir arada görmüş müydünüz?
Bir tane daha Master Truck.
Şuraya bakar mısınız? Ne kadar çok araba var.
Ya ben.
Yavuz Emre, şöyle bir poz ver bakayım arabaların önünde.
Sonra şunlara bak.
Yavuz Emre her şeyi buldu şimdi.
Bu deftere ne arıyor burada?
Aa, o da tamir setinin.
Bu da alet çantasının içinde olması lazım.
Bu kutu çok karışmış arkadaşlar.
Bir tane de burada var.
Burada tornavidalar, bilmem işte bir sürü yanlış oyuncaklar buraya gelmiş.
Tornavida var.
Olmaz ki böyle canım.
Şimdi bak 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 annesine bak.
Aa, Yavuz Emre, burada yılan var.
Bırak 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 bırak. Çekilin kıyıyor, çekilin kıyıyor.
<laughs> Ah, bir tane de top gelmiş.
Suyu araba, suya çek. Yavuz Emre, Yavuz Emre.
Bu kutuyu kim karıştırdı?
Çekil kıyıya.
Bakın her şey burada.
Polis geldi.
Aa, bak, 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 bu da burada yanlış konmuş bunlar.
Aa, bir tane daha tornavida. Aa, bir anahtar daha. Tıs yılan.
<laughs> Ah, yılanı attık.
Wow.
Yılanı attık gitti.
Yılan gitti.
Ve bir adet robot var burada. Robotumuza bakın çocuklar, kocaman bir robot.
Master Truck. Kırmızı Master Truck.
Aa, ışıklı takla atan çalışıyor mu acaba, bir bakalım mı?
Bakalım.
Bir bakın bakalım çalışıyor mu?
Yok, çalışmıyor annesi.
Aa, pili bitmiş. Hay Allah. Peki bu? Bu çalışıyor mu? Bir bakar mısın?
Bakalım.
Yavuz Emre, bunu açar mısın?
Aç bakalım anne çalıştıralım.
Açamıyorlar. Kimse benimle ilgilenmiyor. Ben açayım en iyisi. Bu da çalışmıyor arkadaşlar. Bu da bozulmuş. Yavuz Emre, aa, bakayım. Bir dakika. Çok güzel.
Ben bunu çalıştırayım hemen.
Bak şuraya ben pil koymuştum şu çekmeceye bugün. Yavuz Emre bir tane arabayı kırmıştı. Onu çöpe attım. Çöpe atarken de içinden pillerini çıkarttım. Başka bir tane arabaya takarız diye düşündüm. Baksana.
Bu ne? Köpek balığı arabası. Bing, bing, bing. Evet. Ve her şey var, her şey. Bir tane daha. Bak, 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 bak. Bunun adı ne? Yavuz Emre, bunun adı ne? Ne? O ne? Ay çok sevindi bu çocuk. Harika oyuncaklar getirdim onun için. Kamyonlar, oyuncaklar. Ay bu da buraya ait değil. Bu hem de Fatih Selim'in de Emirhan Buğra'nın. Ay bu da burada gereksiz, baksana. Her şey yanlış yerlere gelmiş. Bu oyuncakları kim karıştırmışsa her şeyi birbirine katmış ya. Şoktayım. Bebek oyuncağı var burada. Parmağa takılan bebek oyuncağı bile buraya gelmiş. Bu oyuncak kutusunun içinde ne ararsan var arkadaşlar. Ve bakın şu da burada. Bak bunu gördün mü? Bu da buraya karışmış. Enteresan oyuncaklarla dolu bir kutu. Heh. O Hulk gibi, evet. Hadi başka Master Truck var mı bakalım çocuklar? Siz görüyor musunuz? Başka Master Truck varsa bana söyleyin. Şimşek McQueen o. Master Truck arıyoruz. Master Truck var mı arkadaşlar? Master Truck varsa bize söyleyin. Ve bu Hot Wheels da buraya karışmış. Arkadaşlar deniz oyuncakları da buraya karışmış. Bakın bu da bir deniz oyuncağı. Gördünüz mü? Aa, bak bir tane de sarı uğur böceği var burada çocuklar. Deniz oyuncakları da burada. Bakın burada bir sürü deniz oyuncağı var. Aa, deniz oyuncağı tabanca, su tabancası. Yavuz Emre su tabancası koymuşuz bunun içine. <laughs> Pışınk pışınk, evet. Çok güzel. Sen eldivenini takmayacak mısın? Taksana hadi. Sen Süpermen'sin. Ha yok, Spiderman'sin sen. Spiderman olacak Yavuz Emre. Ağlarını atacak ve uçacak. Süper güce sahip olacak. Çok fazla Master Truck'ın var senin. Harikasın.
Pilleri değiştirdim.
Çalıştı mı yani?
Evet, kumandası nerede bunun?
Aa, yere koysan kendi kendine gitmez mi?
Yok, kumandasıyla çalışıyor ya.
Aa, ama bunun kumandası yok ki. Nereden bulacağız? Hii, ışıklara bakın çocuklar, ne güzel de yanıyor. Ve bu takla atıyor.
Kumandası da olması lazım.
Yavuz Emre, takla atan Master Truck bu.
Burada kumandası var mı ki?
Kumandası yok bence onun. Yani nerede kim bilir, onu bulamayız ki biz şimdi. Çok üzgünüm. Efendim. Aa, çok güzel. Maalesef bulamadık. Bulursak size gösteririz ama biraz zor diye düşünüyorum. Bulamayız diye düşünüyorum.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi Yavuz Emre bu oyuncaklarla belki bir garaj yapar. Belki hepsini bir otoparka toplar. Neler yapacak çok merak ediyorum.
Çalışacak bakalım.
Bakalım kumanda bulmuş baban. Acaba çalışacak mı Yavuz Emre?
Çalışmıyor.
Çalışmıyor ya.
Bu kumanda zaten yeşil. Bunu olmaz ki.
Evet.
Bu da başka bir tane. Bak şu renk bir tane arabamız vardı onun.
Evet. Hı hı.
Bunların hiçbiri ona ait değil. Yani arabamız çalışmayacak arkadaşlar. Ne yapalım?
Anne, anne bir tamir yapacağız burada.
Hepsini yanına koydu ve onu oraya hapsetti.
Hayır, hapsetmedim.
Ne yaptın?
Tamir için yaptım.
Tamir edecek şimdi. Güzel fikir. Bayıldım bu fikre.
Bu Spiderman'ı da koyuyoruz. Spiderman ağzını da koyuyoruz.
Tamam. Koy.
Ve sonra hamburger hamur masasına koyuyoruz.
Vay vay vay. Çok güzel oldu.
Şimdi üstüne kapatacağım.
Üstünü kapatacaksın yeni bir Master Truck'la. Yap bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar bütün kumandaları denedik. Bir türlü yapamadık.
Anne, anne bir fikrim geldi.
Ne fikrin? Heh.
Başka bir fikrim var. Böyle koyup ters çevireceğiz.
Hı.
Sonra görülecek.
Tamam.
Sonra bunu yakalayamayacak.
Hı. Tamam.
Kapatacağım ben burayı.
Tamam. Şimdi bir bay bay yapar mısın bana?
Bak kapat. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Ben like'a bastım, onlara abone olacak.
Tamam.